Şimdi merhaba çocuklar. Dört basamaklı doğal sayıların okunuşu. Dört basamaklı diyorsak sayımız bu birler basamağı, bu onlar basamağı, bu yüzler basamağı ve bu binler basamağı olmak zorundadır. Aşağıdaki çalışmada noktalı yerleri tamamlayınız diyor. Birler basamağında altı, onlar basamağında yedi, yüzler basamağında üç ve binler basamağında dört sayısı varmış. Biz bu sayıyı nasıl okuyoruz? dört bin üç yüz yetmiş altı şeklinde okuyoruz. altı rakamı birler basamağında, gördüğünüz gibi birler basamağında olduğu için birler basamağında olduğu için basamak değerine biz altı diyoruz. Peki bunu nasıl buluyoruz? Birler basamağında altı tane nesne varmış. Yani altı çarpı birden basamak değerini altı olarak buluyoruz buradan. Peki onlar basamağına geldiğimiz zaman şurada görüyorsunuz yedi olduğunu. yedi rakamı onlar basamağında olduğu için basamak değerini nasıl buluyoruz? yedi çarpı onlar basamağında olduğu için onla çarpıyoruz bunu. yedi çarpı ondan biz bu sayıyı yetmiş olarak buluyoruz. Basamak değerini yetmiş olarak buluyoruz. Yüzler basamağında olduğu için üç rakamı basamak değerini yüz, üç tane yüzlük varmış. O zaman üç yüz değerini bulmamız gerekiyor bunun gibi. üç çarpı yüzden üç yüz olması lazım. Binler basamağında ise dört rakamı var gördüğünüz gibi. Binler basamağını bulmak için ise o rakamla bini çarpıyoruz. Yani dört çarpı bin, bu da ne yapıyor? dört çarpı binden dört bin yapıyor. Gördüğünüz gibi basamak değeri o zaman bunun da dört bin olduğunu görüyoruz. Şimdi ikincisine bakalım. Rakamla yazılmış doğal sayıların okunuşlarını eşleştirin diyor. bin dört yüz elli yedi sayısına bakıyoruz. Şurada bin dört yüz elli yedi sayısına. bin dört yüz elli yedi, bin, bak bin dört yüz elli yedi. Bunun karşılığı bu olması lazım. Bir de şuna bakalım. iki bin altı yüz kırk sekiz. iki bin altı yüz kırk sekiz görüyorsunuz. C'ye bakalım. iki bin yedi yüz elli bir. iki bin yedi yüz elli bir. D'ye bakalım. üç bin dört yüz elli sekiz. üç bin dört yüz elli sekiz olarak görünüyor. Şu dört bin yüz olana bakalım hangisinde varmış? dört bin yüz. dört bin yüz burada var. Burada altı bin yedi yüz elli yedi. altı bin yedi yüz elli yedi. G'ye bakalım. beş bin sekiz yüz elli beş. beş bin. Bak şuraya kadar olan beş bin. Binler basamağı çünkü beş bin. sekiz yüz elli beşi ise bak şurada görüyorsunuz. sekiz yüz elli beş olarak tam görüyoruz.
Burada iki bin dört yazıyor. iki bin dört. H'da iki bin dört. iki bin dört. Bak burada yazılanı görüyorsunuz. üç bin yüz beş. üç bin yüz beş burada görüyorsunuz. Bu sayıyı nasıl okuyoruz? beş bin kırk olarak okuyoruz. beş bin kırk olan hangisi? beş bin kırk olan burada yer alıyor. Burada iki bin kırk olanı görüyorsunuz. iki bin kırk hangisiyle eşleşmesi lazım? iki bin kırk sayısının okunuşunu görüyorsunuz zaten. Önemli olan sayılarla yazılmış olan sayıyı okuyabilirseniz zaten diğerini kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Burada üç bin yüzler basamağında sıfır olduğu için okumuyoruz. Direkt on beş olarak okuyoruz. üç bin on beş. Bu da üç bin on beş I'da, L'de yer alıyor. Bunu nasıl okuyoruz? beş bin dört yüz diye okuyoruz. beş bin, bak beş bin dört yüz. Bunu ise beş bin dört olarak okuyoruz. beş bin dört. Bak burada yer alıyor zaten. Şimdi burada ise mavi renkli kutucukların rakamların yerlerini değiştirip diyor yeni bir sayı yazın diyor. Normalde bizim sayımız ne? Bak birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağına geldiğimizde bir nokta koyuyoruz. dört bin beş yüz seksen iki olaraktan bu sayıyı okuyoruz. Şimdi rakamların yerlerini iki ile şu iki ile dördün yerini değiştirmemizi istiyor. O zaman yeni sayımız ne oluyor? iki bin beş yüz seksen dört. Direkt bunların yerini, direkt iki ile beşin yerini, dokuz ile üçün yerini, altı ile ikinin yerini değiştirmişiz. Bu. Sadece sayıları hızlı bir şekilde okuyalım. Şu sayıyı altı bin beş yüz otuz iki olarak okuruz. Bunu ise altı bin iki yüz otuz beş olarak okuruz. Bu sayı dokuz bin otuz dört iken altındaki sayı üç bin doksan dört olmuş. Şu sayı altı bin dört yüz elli iki iken yeni sayımız iki bin dört yüz elli altı olmuş. Şuradaki sayımız sekiz bin iki yüz otuz altı iken bu sayımızın yerleri değiştirildiğinde altı bin iki yüz otuz sekiz olmuş. Şu sayımız altı bin üç yüz yirmi bir iken bu sayılar yerleri değiştiğinde iki bin üç yüz altmış bir olmuş. Bu sayımız yedi bin yüz yirmi üç iken yeni sayımız yedi bin üç yüz yirmi bir olmuş. dört bin dokuz yüz seksen yedi olan sayımız mavi kutucukların yeri değiştirildiğinde dokuz bin dört yüz seksen yedi olmuş.
dört bin beş yüz yirmi bir sayısı ise bin beş yüz yirmi dört olmuş. Şurada binler basamağına noktaları koyalım, öyle okuyayım. yedi bin sekiz yüz otuz dört iken burada üç bin sekiz yüz yetmiş dört olmuş. beş bin iki yüz doksan altı sayısı ise beş bin altı yüz doksan iki olmuş. üç bin yüz yirmi sekiz sayımız kutucukların yerleri değiştiğinde bin üç yüz yirmi sekiz olduğunu söyleyebiliriz.